Çok mutluyum, inanılmaz mutluyum. Yani hala şuradan gelirken bile çığlık atıyorum. Hala inanamıyorum. Nasıl olacak yani, alışabilecek miyim buna <laughs> bilmiyorum ama alışacağım. Çünkü bunu on üç senedir istiyordum. on üç senedir boynumda hayal ediyordum. Çocukluk hayallerimi yaşıyorum. Baş kahramanım Cahit Sürmeli'ye de buradan çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beraber başardık bunu. Tek bir şey olmuyor. Benim güzel bir ekibim var. Onunla başardım. Hepsine de çok selam söylüyorum buradan. Tüm Türkiye'ye çok selam söylüyorum. Bu madalya herkese umut olsun. O yangınla çalışanlara, küçük kız çocuklarına, küçük çocukların hayallerine herkese umut olsun. Çok teşekkür ederim. İnşallah e, daha niceleri gelir ülkemize ve herkesi çok mutlu ederiz. Çok teşekkür ederim. Benimle ağlayan, benimle gülen, e, benimle her şeyi paylaşan herkese çok teşekkür ederim. Başta Cahit Hocam olmak üzere aileme, herkesin ellerinden öpüyorum. Ee, inşallah her şey daha güzel olacak inşallah. Bana dediler ki yapamazsın, edemezsin. Bu da imzası olsun diyenlere. Ee, bakın Busenaz Sürmeneli imzası. Yani yapamaz diyenlere çok teşekkür ederim. Onlar beni hırslandılar, bu zamana getirdiler. Ee, çok iyi oldu her şey. Ee, ben Türk kadınına diyorum ki, Türk çocuklarına diyorum ki hiçbir zaman hayallerinin peşini bırakmasınlar. Cahit Hocam'ın çok güzel bir sözü vardır, sözü vardır. Hayallerinin peşinden koş, sen yorulmazsan o, o yorulacaktır ve e, ona kavuşacaksındır. Ben öyle yaptım. Çok koştum, çok istedim ve aldım şu an boynumda. iki bin on üç aslında iki üç kişiye sözüm var. iki bin on üçte Sultanbeyli'nde e, dünya şampiyonu olduktan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın yanına gitmiştim. Daha çocuktum, küçücük bir çocuktum. Dedim ki ona olimpiyat madalyası alıp dedim size e, hediye edeceğim dedim. Ona da sözümü tuttum. E, bir de dedem, rahmetli dedem vardı. Demişti ki bana, ben kızım göremem ama sen git dedi, o madalyayı al dedi. Ee, ben ona sözümü tuttuğum için çok mutluyum. O bu hayatta değil ama o beni izliyor. Her seferinde izliyor. Ben onu hissediyorum kalbimde. Trabzon'a gidince ilk işimi o madalyamı ona götürmek olacak.
Yani artık tabii sözün bittiği yerdeyiz. Ee, bizim olmazsa olmazımız dediğimiz olimpiyattı. Ee, çok çalıştık gerçekten. Çok emek var burada. Ee, bu sene dediği gibi sadece benim değil, biz bir takımız. İşte masörümüzden, işte diyetisyenimizden, psikoloğumuzdan, kondisyonerimizden, e, yani burada aklıma gelmiyor. Çok özür dilerim hepsinden. E, hepsinden, hepsinin çok çok emeği var. E, tabii daha önce de söyledim, Avrupa şampiyonlukları çok tattık. Beş kez Avrupa, üç kez dünya şampiyonu olduk ama Yani gerçekten olimpiyat bambaşka bir duygu, bambaşka bir yani e, hava, bambaşka bir arzu. Yani buranın duyguları çok farklı. Bütün dünya izliyor, bütün dünya olimpiyatlara kilitlenmiş. İşte Busenaz Sürmeneli'yi, işte bir Türk kızının, Türk insanının neleri başarabildiğini bütün dünyaya göstermek bizim için ayrı bir gurur kaynağı. Ee, çok mutluyuz bu açıdan. İnşallah e, bu ilk olimpiyat madalyamız, İnşallah da e, nice kez daha e, olimpiyat madalyalarını ülkemize kazandırırız.
İnşallah.